Maşallah. Abi yavru eğitiminde bu olmazsa olmaz, bu o şöyledir böyledir dediğin var mı abi? Yani şöyle yapmayın, yani bu kuş hata yapar veya hata yaptığı zaman bu hata olarak görülüyor mu? Kaç süre sonra?
Şimdi çok kuş uçurtmayın. Yani çok kuş, çok fazla kuş birbirini bozar kuşu. Şimdi kuş tam şap şap edecek, öbürü altından geçer, kuş takla atmaz. Bir de taklayı çevirmiş kuşlarla taklayı çevirmiş kuşları aynı uçurtur. Yani maksimum ben kendim söyleyeyim 3 kuş uçar.
Evet.
Daha sonra 2'ye taklayı çevirdiler mi 2'ye düşürürüm. 2'de de yukarıda şapırdarlar. İkisi de.
Evet.
Ha çok kuş uçtu muydu altından, yani normal kuş bile burada bir karga geçsin düzley veriyor yani.
O derece değil mi?
Oyuna girecek kuş düzley veriyor. Yani kuşun rahat olabilmesi için çok fazla kuş uçurtmamak lazım.
Evet abi.
Durum bu. Yani belli ayardaki kuşları bir arada uçurdum. Uçurdum muydu bu şekilde verim alırsınız.
Ne zaman mesela neye göre abi? Mesela uçuma hazır kuşlarımızı kaldıracağız mesela diyelim. Bir kuşumuz bir kuştan biraz ileri olduğu zaman o üçten ayırıyoruz mu abicim?
Ayıracaksın. Tabii.
Dinleyin genç kardeşlerim.
Ayıracaksın. Bak ben burada 2 tane, 3 tane kuş vardı uçurttuğum.
Evet ustam.
Bir tanesi neredeyse teke düşmeye geldi. Diğerleri anca taklayı çevirdiler şu anda.
Evet. Evet.
Hepsini aynı ayarda uçurttum. Ama onu ayırdım ben. Ayırdım, şimdi başka bir grup kuşla uçurtuyorum.
Evet.
Aynı ayardaki kuşla uçurtuyorum.
Evet. Evet. O onu bozar değil mi ustam?
Ha, ikisi bir şapırdadı mıydı giderler.
Eyvallah.
Ama altından birisi takla o ayarda olmayan kuş altından mecbur geçecek. Geçti miydi ne yapıyor?
Evet ustam.
O da bırakıveriyor işini.
Yani bu zor iş değil mi abi? <laughs> Hani takip.
Çok zor yani ama zevkli iş, güzel iş.
Eyvallah.
Yani bunu
Bir arada bırakmayın genç kardeşlerim. O zaman kuşun ayarı bozuluyor. Taklalı kuşu taklacı kuştan uçurduğun zaman biri enmeye kalkacak. Abi sen doğrusunu söyle.
ya, aynen.
Birisi oyun yapacak.
Aynen birisi altında, birisi oyuna girdi miydi birisi boş geçecek, o oyunu bırakır.
Eyvallah.
Durum bu.
Eyvallah. Yani arkadaşlar bunu
Ha belli bir zamanı geldi miydi de teke alacaksın ki kuşu tamamen oyununu bozmasın. Yani artık kuş tek uçacak.
abi yavrularda erkek mi dişi mi daha hırslı uçuyor abi? Senin bugüne kadar böyle zamanın verdiği tecrübede hangisi daha?
Vallahi benim sevdiğim, tabii erkek kuşların özellikleri farklı, dişilerin daha farklı. Ben dişilerin oyununu daha güzel seviyorum. Dişiler Çok fazla dabana indirmezler. 3-5 metreden alırlar. Normal iyi kuşların dişileri.
Evet. Eyvallah. Abi gülme.
İyi kuşların dişileri 3-5 metreden alırlar ve çok taklalı giderler.
<laughs> Eyvallah.
Ben çok taklalı erkeği ilk defa burada gördüm. İşte 27 taklasını saydım dediğim kuş.
Evet. Dur nazara gidecek kuş ya.
Ha, daha oturmuş değil yalnız. Nazara, yani bunu deneme aşamasındayız.
Olsun ya.
Yani bu düzeni bozabilir yani.
Olabilir.
Ama bozacağını zannetmiyorum.
Abi sana bir şey diyeceğim. Mesela diyelim oturan kuş, özür dilerim. Oturduktan sonra mesela diyelim yavruluk döneminde dediğin gibi 20-30 taklayla giden kuş. Nereye kadar minimume düşürebilir diyeceksin, tamam. Yavru yumurta gördükten sonra nerede tamam dersin hani bu iyi.
Şimdi bu iyi diyebilmen için yavrularını uçurtacaksın, yavrularından da o verimi alman gerekiyor.
Hep aynı şeyleri söylüyorsun abi. Yavru diyorsun. Bravo abi. Hep bir nesil ileriye gidiyorsun abi.
Yavrularından da yavrularından da aynı verimi alman gerekiyor ki senin şeyini görmüş olasın.
Kıyaslaman lazım.
Yani kuş oturmuş diyebilirsin. Yani bunun dışında kuş şöyledir, kuş böyledir diyemezsin. Çünkü anne babadan çıkan kuş, kan, o annenin babanın kanı tutmuştur.
Eyvallah.
Altındaki çıkacak olanlar bir alt yavruyu düşürmezse birbirlerinin kanı zıt gelir. Gelmiş demektir.
Eyvallah abi.
Yani bu. Onun için yavrusunu görmek gerekir. Sen eşe atıyorsun kuşu, eşliyorsun. Kuş güzel oynadı, verim aldı.
Evet.
Yumurtaya da yattı, güzel. Yumurtanın üstünde de oynadı. Yavruya kustu, yavruda da oynadı.
Evet.
Tamam diyemezsin. O yavrunun da uçmasını bekleyecek. O yavruyu da, düşürdüğü yavru da tamamsa tamamdır kuş.
Soy ağacı diyorsun abi ya.
Soyu öyle gelir.
Oradan değil mi? Mesela ananın iyi eksiği doğrusu, babanın doğruları.
Çünkü oyununu tutmuş kuşlar bile yani işi bilmez bir seyisin eline, bakıcının eline geçti miydi kuş kendi kendine bozar.
Eyvallah abi.
Yani nasıl bozar?
Eyvallah.
Sen o yavruları aynı yumurta yavrusundan devam edersen kan gittikçe sıklaşır. Sıklaştı mıydı da otomatikman bozar. Kuşları çapraz eş yapacaksın. İkinci yumurtadan gelen yavruyla ilk yumurtadan gelen yavrular çapraz yaptın mıydı? O zaman kanı muhafaza etmiş olursun.
Duyun arkadaşlar.
Ya değilse muhafaza edemezsin.
Eyvallah abim benim. Bravo.
Kan sıkılaşır gider, sıklaştıkça da kuş oyununu bozar. Ya kanat patlatmaya başlar ileride ya bilmem Sağa sola atmaya başlar. Düzeni bozar yani.
Yavru anaya babaya vurulur mu abi?
Vurulmaz.
Tamam.
Öyle bir şey yok.
Elimde kalmadı. Ana mı baba mı? Hangisine vurulur? Mesela normal şartlarda.
Vurulmaz, gene vurulmaz.
Gene vurulmaz.
Başka bir kan gireceksin. Onlardan tekrar tutturmaya çalışacaksın.
Geri %25'lik öyle diyelim.
Oradan devam edeceksin.
Değil mi ustam?
Ya.
Ama yavru da mesela benim elimde bir tane yavru kaldı diyelim. Varsayalım dişi veya erkek. Onu diyelim ki anne veya babaya vursak yüzde kaçını geri bulabiliriz ve de bu sağlıklı bir kan mıdır?
Bulabilirsin.
Evet.
Dediğim olay orada.
Evet.
Yavrular oynayabilir ama onların yavrusu oynamaz.
Evet.
Kesinlikle hata verir.
Duyun arkadaşlar. Bravo abi ya. Bravo abi.
Kesinlikle hata verir.
Bravo abi. Abi bu yılların verdiği tecrübeler değil mi ustam?
Yani
Değil mi abi? Bunu böyle <laughs> ezbere YouTube'dan falan işte bravo.
öğrendik. Yaşayarak gördük. Bunları görerek geldik yani.
Eyvallah abim. Böyle değerli abilerin fikrini böyle düşünerek değil de böyle bazen boşta konuşuyoruz ya. Orada güzel şeyler çıkıyor abi. Yanlış anlama, böyle oradan oraya belki konuları saptırıyoruz ama güzel konular çıkıyor, bilgiler çıkıyor.
Ya işte sizin bu yapmış olduğunuz program hakikaten faydalı bir şey. Yani siz yapmıyorsunuz bunu. Çok arkadaşlar da yapıyor.
Eyvallah. Herkesin emeğine sağlık abim.
Herkesin emeğine sağlık. Bu konuda en azından insanlar bilgileniyor.
Evet.
Bizim zamanımızda böyle bir şey yoktu.
Eyvallah abim.
Biz ne gördüysek, atamızdan ne gördüysek
Eyvallah.
onu uygulamaya çalışıyorduk ve görerek, yanılarak çok hatalar yaptık. Öyle saçma sapan işler yaptık ki geçmişte. Yapmadık değil, yaptık.
Doğrudur. Doğrudur.
Ama artık görebiliyorsun, bilebiliyorsun. İşte biz bunları da biz aktarabiliyorsak sizin sayenizde, sizin aracılığınızla insanlar da faydalanmak isteyen insanlar faydalanır.
Estağfurullah abim. Eyvallah. Abi şu kuşlarımız ne zaman hazır? 3. Yallah. Ne zaman kuşlarımız hazır? Böyle
Bu kuşlarımız ne zaman hazır?
fazla bir yolumuz yok.
Zannedersem
100 kilometrede buradayım. <laughs> Evet.
3 hafta, maksimum 3 haftaya kadar hazır olur.
3 hafta ama.
2-3 haftaya hazır olur yani.
Tamam. 3 hafta sonra çekime var mısın?
Bir kuş atacağım havaya uçsun.